Herkese tekrardan merhabalar. Ben yine Eskişehir'deyim. Ee, bu sefer Eskişehir'den başlattım. Konya tren garından başlatmadım. Şimdi yine sınavlarım var. Bugün cuma. Cuma, cumartesi, pazar üç gün Eskişehir'deyim. Bu sefer bavulla falan geldim bayağı. Üç gün kalacak olunca. Akşam e, bu defa Allah'tan yer bulabildim. Okulun misafirhanesinde, konuk evinde kalacağım Anadolu Üniversitesi'nin. Arkadaşlarımızla hep beraber kalacağız. O da çok iyi olacak. Zaten Anadolu Üniversitesi'nin içini genelde herkes bilir. Gölün kenarında Konukevi. Orada konaklayacağız. Akşam da böyle çimlerde gölün kenarında otururuz. Ders çalışırız diye düşündük. Bakalım ne olacak. Şimdi su falan alacağım. Atıştırmalık birkaç bir şey alacağım. Ee, bir daha hani okuldan bu tarafa gelmemek için okuldan çıkmam diye düşünüyorum. Zaten sınavlarımla çalışacağım. Onun için şimdi Espark'tan alacaklarımı alacağım. Hazır valiz de yanımdayken valizin içine doldurup valizle birlikte gideceğim. Çok güzel değil mi? Her yer yeşillik. Valizim de bayağı ses çıkartıyor. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Bir de Eskişehir'in iyi bir özelliğinden bahsedeyim. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçidinde bütün arabalar duruyor ve bekliyor. O da Eskişehir'in benim en beğendiğim özelliği. Şimdi Espark'a girip su, atıştırmalık bir şeyler alıp valizin içine koyacağım. Ağırlık valizde kalsın. Oradan da okula gideceğim. Geçemeyeceğim. Şimdi Anadolu Üniversitesi'ne geldim. Eczacılık durağında yine indim. Çok ilginç yani onlar için yeşil yanıyor ama yine beni bekledi. Yaya geçidinde şu taraftan ineyim. Şuradan valize indiremeyeceğim. Valize beş litre su aldım. O beş litreyi de valizin içine koyunca şu anda valizi çekemiyorum. Valizin içi boştu aslında. Sadece e, notlarımı ve bir tane de pijama koymuştum. Böyle de su iyi oldu. Çünkü okulun içinde ayrı bir şehir. Misafirhaneye kadar fazlasıyla yürüyeceğim.
Allah'tan okulun içi serin. Hava bayağı aslında çok sıcak ama okul böyle doğal bir ortam. Oy, çıkartamadım. Olduğu için şurada bir Instagram storiesi de çekeyim hatta. Ve okulun camisinin içi. Evet, tekrardan merhaba. Eşyalarımı yerleştirdim odaya. Yine o telaşeyle çekmeyi unuttum. İlk girdiğim andaki gibi değil. Camiye gittim işte. Onu da çekmiştim zaten sizin için. Şimdi tekrardan misafirhaneye yürüyorum. Ee, oradan da size birazcık okulun bahçesini gezdirip Japon parkından geçip e, yemekhaneye doğru gideceğiz bakalım. Şöyle çekeyim size. Burası misafirhane. Şöyle bahçesi var. Yani bu bahçe full. Şuradan az önce çıkamadım. Galiba burası sabah kahvaltı açık büfe olacakmış. Burada olacak galiba. Böyle dümdüz giriyoruz. Esogu gibi asla değil. Burası bir temiz, tam bir devlet dairesi gibi. Sadece bu kadarcık bir merdiven çıkıp buralar odalar. Şöyle şuralarda da dolaplar falan, yastıklar, havlular. Şöyle üç yüz beş.
Şunu alayım hatta. Böyle e, girince şu şekilde. İki tane yatağı var. Oda direkt. Burası banyosu, duşakabini, tuvaleti falan. Yani eski gibi ama temiz. Ben hatta e, masayı, kapı kollarını, işte bu cam seti falan sildim. Bu yatakların üzerindeki yerleri falan sildim. Hiç toz çıkmadı. Şöyle iki tane yatağı var. Şurayı aldım. Burası boş. Belki yarın arkadaşım gelecek. Böyle buralar dolaplar, eşyalarımı astım. Televizyonu var. Ee, devlet dairesi olduğunu nasıl belli. Yataklara böyle şey yazmışlar. Şuraya da kamu malı olduğunu belirtmişler. Akşam burada yatacağım. Oraya kitaplarımı, işte eşyalarımı falan koydum. Valizim şurada. Bir de balkonu var. Yine nefes nefese kaldım. Tekrardan çıkacağım çünkü yemekhaneye gideceğim. Sinekliği falan var. Sinekliği olması da iyi. Akşam da burada artık ders çalışırız. Şöyle yan odanın tabii şeyleri de buraya gözüküyor. Serin, çok güzel. Yani buraya da gerek yok. Şimdi göstereceğim Japon parkı var. Hemen o az önceki yeşilliklerin arkası. Ee, buraya girerkenki gözüken yeşilliklerin arkası şey. Göl var. Park. Masa, sandalye, işte kamelya tarzı, bank tarzı şeyler var. Ay. Orada da direkt oturulabilir. Defterimi, kitabımı vesaire götürürüm. Şimdi tekrardan bir akrabamda, <laughs> akrabam oluyor. Onunla buluşup şey yapacağız. Yemekhaneye gideceğiz. Bakalım. Yine buradan böyle iniyoruz. Buralar hep okulun bahçeleri. Hatta şuralar bir fakülte falan. Şuralarda da oturulabilir akşam. Burada da oturulabilir. Buralar lavabo yapmışlar yine. Yani şurada da oturulabilir. Karşıda da bir salon var oturmak için. Şimdi de buradan şöyle gidelim bakalım. Çok güzel. Yeşillik, doğa.
Aşağısı da otoban. Neyin otobanı bilmiyorum. Tramvayın geçtiği yol falan sanmıştım ilk başta. O da değil. Öbür taraftan gelmek daha kolaymış sanırım. Rektörlüğün oradan ana, orada da ana giriş kapısı var okulun böyle. Hatta burası yüksek olduğu için Eskişehir manzaralı. Çok güzel. Şöyle. Yarın sabah da sınavım var. Bir an önce yemeği yiyip gelip dersime çalışacağım. Bir de iki tane. Ama okula, kampüse, yani bizim fakülteye gidiş yolu çok güzel. Şurada da oturulur hatta. Ya püfür püfür o kadar güzel esiyor ki çekmeyi unutmuşum. Biraz da böyle doğanın güzelliğine kendimi kaptırmışım. Bakın çiçekler. Burası okul değil de harikalar diyarı gibi bir yer. Çok güzel. Göle bakar mısınız? Karşılar falan hep fakülte. Ve okulun kütüphanesi. Bugün Eskişehir'de hava birden bozuldu. Kütüphanede ders çalışıyorum. Sınavım var yine. Şuradan sade kahve aldım. Kütüphane de yine çok güzel. Çok büyük.
Ve üç kat.
Kesin bizim şeye karşı bir kanal. Ne yapıyorsun?
Şuradan gidelim. Geçirirler mi konuk evin içinden?
Bir şey demezler herhalde müdürüm. Şu kromatografiyi bir ver, verir misin bana Büşra? Bir bakayım.
Şu kalın notla. Onun da içinde yok mu slide sendeki de?
Nerede olduğunu bulamadım. Sen kıvırmıştın ya burada.
En başlarda, en başta.
Kromotografi bir karışımdaki maddelerin başlangıçta bulunduklarından farklı bölge veya fazlara ayrılmasını sağlayan e, analitik bir tekniktir.
Bir fazla ayrılması.
Saflaştırma ve karşılaştırma amacıyla kullanılmak, biyoloji alanlarda geniş şekilde de kullanılarak gelişmekte ve yeni uygulama alanlarını bulmaktadır. Çıkma amacıyla da kullanım sahasına gir, girer.
Sınıflandırma ve sahtekarlıkları kullanmak amacı.
Evet, kromatografi esas itibariyle bir mikro tekniktir. Yani e, mikrogram te, miktarı maddeleri bir absorpsiyon, sıvı veya çözülmüş oldukları. Buradan da çok kolaymış.
Orası ana caddeydi. Bak bunu yine açmışlar. Akşam olunca kapatıyorlar.
Hmm.
Şu bir fakülte mi?
Dünya harikalarından bir şeye girebilir.
Gündüz e, bunun arka tarafında öğretim görevlileri oturuyorlar.
Öyle mi?
Yol tarifini de onlara sordum. Arka tarafta yine kayboldum ben. Gelirken buraya.
Ha.
Şurası çok güzel. Şu ışıklara yak- yakıyorlar mı acaba gece? Yakıyorlarsa buraya da gelebiliriz. Simin kahvaltı mı yapıyor acaba? İçinden geçeceğiz mecbur. Kapı yok.
He.
Konuk evinin. Şu aşağıdan nereye gidiyor acaba? Başlıyormuş. Fön makinesinin elektriği gidiyor. Çık dışarıda salla saçlarını kurur.
Valla o otelden daha güzel valla.
Burası mı?
Yeri, ha, ha. Odaları güzel değil. Belki buranın daha güzeldir bilmiyorum da.
Ama Simin burada kaldıysa geçecek. Geçti. Kartsız giriş yok mu burada? Yok.
Bak vardır da.
Var.
Ee, bak işte bak.
Şunu da atayım yere.
Neredeler bunlar?
Çok güzel.
Orman ya.
Orman ya.
Kureyş suresini okuyacaktık. <laughs> Lila bir Kureyş. <laughs>
Ay çekeceğim onu da.
Korkunçlar ya.
Bir tanesi de orada. Deli.
Burası da ote- otelin lobisi. Akşamları burada oturabiliyoruz. Çay, kahve içilebiliyor. Böyle rahat koltuklar var. Şurası resep- resepsiyon. Şu kısımda da balkon var. Açık havada da oturabiliyoruz. Aşağısı yine böyle doğa. Çimler, ağaçlıklar falan var. Böyle. Şimdi de burada bugün cumartesi. Yarınki sınavlarıma çalışıyorum tekrardan. Yarın sabah dokuz buçukta sınavım var. onda tekrar var. Sonrasında inşallah Konya'ya gideceğim.
Nereye oturdunuz? Sınavlarım bitti. Şimdi erkene bilet buldum ve tekrardan Konya'ya dönüyorum.